Hepinize merhaba gençler. Car Mechanic Simulator 2018'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Hiç sizi sıkmadan tek tek araba tamir edeceğiz gençler. Kısa kısa bölümler, 5-10 dakikayı geçmeyecek. En son bunda bırakmıştık hatırlıyorsanız. Neymiş abi bunun durumu? Fren sorunları var ve ABS ünitesi, fren kaliperi 4 tane, 3 tane fren kaliperi, bir fren balatası değişecekmiş. Otosanayide Hasan Usta'ya geldi. En iyisini düşündü arkadaş. Ve abi başlayalım gençler. Şu hemen tekerlekleri sökmeden parça montajı. Yok abi söküyoruz, söküyoruz. Bırak abi. Hop. Tak tak tak, Hasan Usta'nın elinden geçer bu araba. Her türlü iş gelir elimizden. Kardeş fren kaliperi %4 sökelim bunu da. Al bunu abi. Tamamdır abi. Bu bir fren kaliperi. İkinciyi alalım gençler. Sök abi tekeri. Çat çat. Hatırlıyorsanız hızlı sökmeyi bir seviye yükseltmiştik. Bu kaç abi? Oo, %3. Bu daha berbat. Bu araba var ya, hız yaparsa ölüme gider gençler. Şunu bir inceleme modu yapalım. Bir de ekstra ne çıkartacaktık gençler? Hemen ona bakayım. Fren balatası abi. Bir tanesinde fren balatası Mokoko. Onu da kaçırmayalım gözden. Hemen şu tekerimizi de sökelim abi. Yıllarca teker sökmüş adam olarak bu teker hiçbir şey yani. Abi bu fren kaliperinde bir şey yok ama içimden biri diyor ki fren balatası bunun nanay abi. Dur abi şunu bir sökelim Allah aşkına. Şunu hemen bir gel aga, senin içine bir bakmam lazım. Bunda sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Hemen abi parça montajı. Yerleştir. Yes. Yılların ustasıyım ama ben böyle arabayı eskiten adam görmedim gençler. Otosanayiye gelmiş geçmiş en pis fren balatası eriten adam yerine geçebilir bu adam. Şunu da abi. İnşallah fren balatasını buluruz.
İçimden biri diyor ki buradaki olabilir. İyi, aynen. Tamamdır gençler. Tüm parçaları aldık. Artı neydi? Ona da bakıyorum. Neymiş? ABS ünitesi. ABS ünitesi gençler. Onu da hemen hallediyoruz. Ve burada. Baksanıza %18 abi. Bu adam var ya, fren düşmanı, fren. Hız manyağı bu adam. Şimdi gençler ne alıyoruz biz? 3 tane fren kaliperi, 1 fren diski, bir tane de neydi? ABS ünitesi. Jant mat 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 ana dükkan. Abi gel buraya. Ara şanzıman mara şanzıman değil abi. ABS diyeyim. Of, amma da pahalıymış. 700 dolar. Gacırt. Adama fena girdi gençler. Fren diyeyim abi. Fren kaliperi. 3 tane. Bir tane de fren balatası abi. Hadi hayırlı işler. Vallahi otosanayi böyle zengin oluyor yani. Ülkede otosanayi deyince Hasan Usta geliyor. Ve benim sayemde bu otosanayi zengin oluyor gençler. Şimdi tak aga. Yapıştır. Hop. Tekeri de tak. Elim alıştı artık bak. Çek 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 tak tak tak. Hemen diğer teker derken şurada abi. Parça montajı. ABS ünitesi. 6 vidası vardır bunun. Her zaman unutmayın. <laughs> Gençler şu an manyak manyak işler yapıyorum. Ah, gel bakalım. Pardon pardon. Parça montaj aga. Yes. Bak gıcır gıcır taktım. Gıcır gıcır. Gıcır gıcır sana fren kaliperleri taktım. Hop. Bu tekerde zaten bir sorun yoktu. Ama o teker bir dahakinde eskiyecek, bir daha gelecek bu adam. Şimdi gençler şunu da takalım. Tak abi, fren baltası, fren kaliperi. Yes. Yerleştir abi. Çat çat. Tamamdır abi. Biraz yakın temas yaptı. Onun için tekeri göremedim.
Tamamdır abicim. Arabanın montajı tamam. Cillop gibi araba abi. Hemen teslim ediyoruz. Siparişi tamamla. 1445 dolar. Allah bereket versin gençler. Evet, böyle sıkılmamanız için kısa kısa tutacağım gençler. Hemen bir sipariş daha bakalım. Fren. Oo, bu araba sıkıntı. Gazetede Trigger'ın üretici firmanın önerdiğinden daha sık değiştirilmesi gerektiğini okudum. Yağın da öyle. Onları kontrol edip gerekenleri değiştirir misin? Bunun işi motorla gençler. Bu arabayı motoruna bakacağız. Bu arabanın motoru sıkıntı gençler. Arabayı oynat. Araba asansörü A'ya gönderelim. Arabanın rengi de manyak bir rengi var. Arabanın markası neymiş abi? Neymiş? Turbo Charged. Vallahi değişik. Tamam, yağma bakacağız. Hava filtresi, carttır, curttur. Bunlar elden geçecek abi. Şu trigger mirigger yayları falan buradaydı hepsi onların, değil mi? Trigger mirigger abi. Bunların hepsini bir elden geçeceğiz. Motorun yağı var, bilmem nesi var. Evet gençler, bu bölümü, bu arabayı bir sonraki bölümde tamir ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa tutuyorum. Otosanayide tek tek gün tek araba abi. Otosanayi o kadar hızlı çalışmaz. Yoksa müşteriler ne bu hızlar yani. Her gün araba yapıyorsun. Bizim de performans düşer. Onun için gerek yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Ekstra ekleyeceğiniz bir şeyler varsa gençler, yola sizlerle yorumlarınızla devam edeceğiz. Bu arada level atlayınca bir tane daha geliştireceğiz. Atölyeyi büyüteceğiz abi. Çok işimiz var gençler. Bu otosanayide zengin olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baba, ben biraz oyun oynayayım bilgisayarda.